Vantilatör.
Fasilisi.
Vantilatör. Vantilatör.
Fark ne gördün mü?
<laughs> Vantilatör.
Fatih beni aramıyor. <laughs>
Zıkkımın dibi.
Sıçtın batırdın.
<laughs> Vantilatör. Bak.
Farkına dön.
No. Sıcak.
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 Vantilatör. Pisişik. Pisişik.
Pisişik. Sarsıntı.
Saksı.
Sarsıntı. Sarsıntı. Öyle mi yapıyorum ben? <laughs> Sarsıntı.
Sarımsak. Bilmiyorum sen.
Sarsıntı.
Sakinsin.
Sarsıntı.
Sarsıntı.
Ama.
Ya çok özür dilerim de. Niye ben de yani Adana'dan geldiğim için mi bu tarz folklorik parçalar çalıyorsunuz?
Hayır, bana da o çalıyor.
Ha yok.
<laughs> Hayır.
Bilmiyorum, çok folklor. Bir Adana Köprübaşı bir taraftan acayip.
Adana Köprübaşı sana kıyak.
Ne?
Yoksa zaten Ankara pavyon şarkıları çalıyor hep.
Ha, eyvallah.
Yani fix onu çalıyorlar.
Konseptle mi alakalı diyorum ben de acaba.
Yok, kafan karışsın diye işte.
Eyvallah. Salyangoz.
Salyangoz.
Helal olsun sana da.
Jimnastik.
Çıplaksın.
Sürekli bana bir şey söylüyor ya. Jimnastik. Jimnastik. Jimnastik.
Jimnastik.
Evet. Yüz felci oluyordu.
Ne bileyim, çıplaksınla jimnastik biraz böyle hani ses olarak uyabilir gibi fonetik olarak.
Aynen. Çıplaksın.
Jimnastik.
Olur bak, jimnastik. Çıplaksın. Böyle mi yaptım ya ben?
Yani ben halüsinasyonda görüyor olabilirim. Sessizlik.
Ha?
Sessizlik.
Ne?
Sessizlik.
Z Z Z.
Evet. Z Z Z. Sessizlik.
Sessizlik.
Evet efendim.
Ve tabii ki Cihangir kazandı.